Kamera mı? Nasıl sana ilgi şöyle
Böyle gönlümüz
Sefer Karakaş, Çorum ili Çatak Köyü doğumluyum. İşte gençliğimizden beri böyle nostalji tarzda yaşamayı eğleyen bir kişiyim. İşte sınıf öğretmeniyim. Allah'a şükürler olsun, işte belli bir yaşa geldik. Bu yaştan sonra da emekli olduk. İşte emekliliğin tadını çıkartmak için böyle muhtelif şehirlere gezerek günümüzü değerlendirmeye çalışıyoruz. Kader bizi Kütahya'ya attı. Kütahya'dan da ilçesi Tavşanlı'ya attı. Nasip olsa Tavşanlı'dan işte Dereli Kaplıcalarına gideceğim. Bizim tutkumuz kendi tarzımızla, nostaljik arabamızla gençlere mesaj vermek istiyoruz. Gönül istiyor ki herkesin kendine has bir hobisi olsun. Herkes hobisiyle uğraşsın. Gününü gün etsin, hayatta mutlu olsun istiyorum.
Evet. Buradan sonra neresidir yolculuk?
He, nasip olursa Dereli kaplıcalarına gideceğim. Orada bir müddet kaldıktan sonra Manisa, Balıkesir, Edremit, Akçay, Ayvalık, böyle bir seyahat güzergahım olacak.
Tamam.
Sağ olsunlar, gittiğimiz yerde Anadolu halkı misafirperverliğini gösteriyor.
Yan.
Gerçekten ilgi duyuyor. Herkese ayrı ayrı teşekkürlerimi borç biliyorum. Anadolu halkından çok Memnunum. Gerçekten Anadolu halkı, Anadolu halkının olduğunu, özelliğini gösteriyor. Çok misafirperverler. Bu araçta antika bir aracı olduğu için yaşlı insanlarımızın, yani birinci kuşağın çok büyük anıları yaşanmış. O anı, bu aracı gördükleri zaman o anılarını yaşıyorlar. Yeni gençlik ise bu aracı tanımıyor. Bu aracı gördüğü zaman da onlar da ilgiyle, beğeniyle bu aracı izliyorlar. Onların bu davranışları da beni çok mutlu ediyor. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Araç kaç modeldi?
Araç 1973 model.
Sizde ne zamandan beri?
50 yıldır bende bu araç. Tabii çok cefakar bir araç. Aynı zamanda bir anamın ana hatırası, anamın on tırnağının emeğiyle bu aracı almıştım. İşte bunu bu şekilde korumaya çalışıyorum. Elimden gelen her türlü özeni gösteriyorum.
Hı hı. Şeyi söylemiştiniz herhalde. Memleket olarak neresi?
Memleket değil mi Çorum diye.
Hı hı.
Memleket Çorum. Çorum'da yaşıyorum.
Hı hı.
Sağ olsun halk sevmem Amerika'yı ama <laughs> Amerikan kovboyu tabiriyle lakap taktılar. Lakabım Çorumlu kovboy öğretmen olarak geçiyor.
Hı hı.
Bu şekilde vatandaş beni zaman zaman TRT, aynı zamanda TRT belgeselim var. TRT belgeselden de çok tanıyanlar var. Gittiğim illerde herkes beni yani kendi yakından tanımış gibi tanıyor, ilgi duyuyor, hürmet ediyor. Çok mutlu oluyorum.
Hı hı.
Onlara da yürekten teşekkür ediyorum.
Evet. Amerika'ya da gitme niyeti var mı? Ya da öyle bir şey vardır herhalde. Ya da nasıl?
Yurt dışına gitmişliğim çok oldu. Yani Avrupa'yı hemen hemen tamamını gezmiş sayılırım. Fakat Amerika'ya gitmek nasip olmadı ama tabii ki yani Amerika'ya gitmek istiyorum. Niye derseniz medeniyetin beşiğinin birisi de orası. Nasip olursa inşallah gideceğim.
Teşekkür ederiz.
Şey,
Hı.
KTM. Evet. Tavşanlı yazıyorum abi.
Olay elinden, bak elinden geleni yaptım. Kardeşler hayırlı günler.
Audio Jungle.